Çağla Hanım, öncelikle tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödül elinize tutuyorsunuz. Kariyer, başarı ve kariyer ödüllerinde öncelikle duygularınızı almak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok mutluyum. Bu ödülü şirketim adına aldım ve bu beni çok mutlu ediyor. Ee, tüm K A M çalışanlarımıza, e, aileme ve bu güzel organizasyonu düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Tabii Ratel Medya ve Luna Medya hummalı bir çalışma sergiledi başarı ve kariyer ödüllerinde. Yılın en iyileri ödüllendiriliyor. Tabii siz de ödüllendirildiniz. Nasıl geçti iki bin yirmi iki yılı sizin firmanız için?
iki bin yirmi iki yılı bizim için güzel bir yıldı. Umarım iki bin yirmi üç daha da güzel olur. Ee, bu gece de çok güzel organize edilmiş. Umarım böyle iki bin yirmi üçte ışıl ışıl bu gece gibi güzel bir yıl olur.
Tabii Çağla Hanım, sizi kırmızı halıda hemen bırakmıyorum ve şöyle devam ediyorum. Şimdi yeni yıla az kaldı. iki üç hafta kaldı. Yeni yıla dair firmanızın mottosu var mı? Bir vizyonunuz var mı? Hedefleriniz var mı? Ve Kırmızı Halı'ya özel, Ratel Medya ve Luna Medya'ya özel açıklamalar bekliyorum.
Sektör lideriyiz zaten. Ee, yani kırk yılı aşkın bir süredir üretim yapıyoruz. Sektör liderliğimizi tabii ki korumak ve, e, bu yıl yazılım şirketimizle ilgili ciddi atılımlarımız olacak. Onunla ilgili bekliyoruz.
Biz de takip ediyor olacağız sizleri.
Teşekkürler.